Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda psikolojik kancalarla onu kendine nasıl bağlarsın konusunu paylaşmaya çalışacağım. Hoşlandığınız biri var, onda iz bırakmak istiyorsunuz. Duygusal bir bağ geliştirmek istiyorsunuz ve bilinçaltına mesajlar yollamak istiyorsunuz. Neden? Çünkü sizi istemesini istiyorsunuz. Çünkü siz onu istiyorsunuz. Peki onun zihninde nasıl yer edersiniz? Onu nasıl etkilersiniz? İşte size psikolojik kancalarla kendinize bağlama yöntemlerinden örnekler arkadaşlar. İlk olarak evet, gizli iltifatı kullanabiliriz. Nedir bu gizli iltifat arkadaşlar? Onun zihninde iz bırakmak istediğinizde gerçekten sen insanları anlıyorsun, bu nadir bir özellik diye ona kendini böyle değerli ve özel hissettirmelisiniz. Çünkü insanlar beğenilmek, onaylanmak, anlaşılmak, takdir edilmek istiyordu değil mi? Tamam, biz bağ kurmak istiyoruz. Ona açık açık değil de böyle gizli gizli iltifatlar edeceğiz, bağ kuracağız. Unutmayın, hedefimiz bu. Hedeften ne yapıyoruz? Şaşmıyoruz ve fiziksel mesafede çok sırnaşık olmayacağız, çok da uzak durmayacağız. Ara ara yakınlaşacağız arkadaşlar yeteri kadar ve ara ara da kenara çekeceğiz kendimizi, aklını biraz karıştıracağız karşıdaki kişinin ve duygusal bir karşılık gelsin istiyoruz. O yüzden de şimdi başınızdan geçen bir olay oldu ve olayın ardından da konuşuyorsunuz diyelim. Diyeceksiniz ki ya biraz üzgündüm, biraz canım sıkkındı ama seninle konuşmak bana çok iyi geldi dediğinizde duygusal bir karşılık alıyorsunuz. Onun da sizinle ne yapıyorsunuz? Duygularını paylaşmasını sağlıyorsunuz. Duygusal karşılık kancamızı da böylelikle atmış oluyoruz arkadaşlar. Ses ve iletişim kancasını da kullanmalıyız. Ses tonunuzu lütfen etkileyici bir şekilde kullanın. Diksiyonunuzu etkileyici bir şekilde kullanın ki zihnine girin. Karşı tarafın buna özen göstermelisiniz. Hep diyoruz ya koku kancası. Evet, koku içinde onun hangi kokuları sevdiğini biraz anlamanızda fayda var ve o kokuyu sürekli onunlayken kullanmanızda fayda var. Neden? Çünkü kokunun da hafızada ciddi anlamda yeri var arkadaşlar ve benzerlik kancası da atabiliriz o noktada. Yani onu yansıtın arkadaşlar. Onun gibi davranın. Tamam, onu kopyalayın lütfen. Bu da yine psikolojik kancalardan bir tanesiydi. Bir başka kancamız ne acaba dediğimizde statü kancası.
Mutlaka bir konuda arkadaşlar azmedin ve başarılı olun. Statünüz olsun, gücünüz olsun. Çünkü bu başarı insanları çeken bir başlık, statü çeken bir başlık. O yüzden lütfen bir alanda iyi olmaya gayret edin. O alanla ilgili etkileyin karşı tarafı ve öncelik kancası da atabilirsiniz. Nasıl bir şey bu? Şimdi hoşlandığınız ya da hayatınızda olan biri, yeni başlayan bir ilişki olabilir ya da başlamış devam eden bir ilişki olabilir. Burada öncelik kancasında diyelim ki onun bir programı var ve o programı yapmaya hevesli. Sizin söylediklerinizi çok böyle önemsemiyor. O zaman ne yapacaksınız? Önceliğine geçmek için ona cazip bir teklif sunacaksınız. Hayır diyemeyeceği, istediği bir şey. Böylelikle o kişi sizin için planını değiştirecek ve sizi önceliğine çekecek. Tamam mı? Bunu da uygulayabilirsiniz arkadaşlar ve sadakat ve vefa üzerine biraz sorumluluk yükleyebilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bu kancayı nasıl atabiliriz? Bunu da arkadaşlar, ya sen çok vefalısın. Yani bir konuşma içerisinde hani anlatıyor insanlarla ilgili yaptıklarını, işte kendi çabalarını. Orada ona çok vefalısın ve sen gerçekten sadık birisin dediğinizde kişi buradan da hemen kendine sorumluluk alıyor. Bu <laughs> övgünün altı boş çıkmasın diye ileride de gereğini yapıyor. Unutmayın, sadakatle ilgili de sorumluluğu, vefa ile ilgili sorumluluğu da böylelikle bu kancayla birlikte karşı tarafa yüklemiş oluyoruz arkadaşlar ve düşünce değiştirme kancası. Şimdi tabii ilişkilerde insanlar sıkıntılar yaşıyor arkadaşlar. Yaşadığınız bir olayla beraber, bir zorlukla beraber olumsuz düşünmeye başladı diyelim. Siz o noktada bu zorluklar, bu yaşadıklarımız bizi daha güçlü yapacak, ben buna inanıyorum dediğinizde evet engeller olacak, biz aşacağız verisini yüklemiş oluyorsunuz. Böylelikle onun zihnine de bu veriyi atmış oluyorsunuz. Unutmayın arkadaşlar ve tabii ki empati kancası da yine burada önemli. Empati göstermeniz kıymetli. Ne diyebilirsiniz? Konular konuşulduğunda ya gerçekten çok üzüldüm, seni gerçekten anlayabiliyorum diyebilmek, böyle bir geri bildirim karşı tarafa anlaşıldığını düşündürecek ve iyi hissettirecek. Yine empati kancasını da ne yapıyoruz? Atıyoruz. Peki başka neler var elimizde? Şimdi tabii yine kendini değerli ve özel hissettirmesini istiyor insanlar karşı taraftan. Bu noktada da sosyal ihtiyaçlarını karşılamanız kıymetli. Ya seninle böyle hiçbir şeyi fazla düşünmeden çok güzel bir gün geçirelim. Her şeyi bir kenara bırakalım. Bu çok güzel gün başlığı içerisine de arkadaşlar size duyurduğu her ne varsa, tamam mı, onları eklerseniz Yine bu bağları güçlendirirsiniz, haberiniz olsun. Evet, değerli anlar ve anılar ilişkileri çok besliyor. Buna da ne yapacağız? Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ve sonra biraz mesafe de bırakmamız gerekiyor. Her zaman her an hazır olan olmak doğru olmuyor ilişkilerde arkadaşlar. Ama mesela bu mesafeleri bırakırken de ya işim gücüm var daha sonra görüşürüz gibi bir üslupla değil de burada ya evet yoğunum ama seninle vakit geçirmek için çok sabırsızlanıyorum demek hem mesafeyi koyuyorsunuz hem de karşı tarafa kendini değerli hissettiriyorsunuz. Böylelikle sizi daha fazla arama isteği ve düşünme durumu yaratıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Düşünmeye zorluyorsunuz sizi, tamam. Anlaştık umarım ve ortak hedef kancası da atabilirsiniz. Nasıl bir şey bu? Şimdi hani arkadaşlar insanlar yarınlarda görebilmek istiyor hikayeyi ve partneri. Bunun için de hani seninle birlikte böyle seyahate çıkmak çok iyi olurdu. Biz bunu yapalım bu sene içerisinde diyebilirsiniz. Ve buna hem senin hem benim çok ihtiyacım var. Çünkü ikimiz de gerçekten stresli bir akıştayız, yoğun bir akıştayız. Bunun evet bir şekilde sonucunu böyle bir seyahate bağlarsak, bir tatil yaparsak ikimize de çok iyi gelecek dediğinizde gelecekte onu gördüğünüzü, yarınlarla ilgili plan yapmak istediğinizi belirttiğinizde bu kişi de geleceğinde beni düşünüyor, güzel diyor bakın. Değerli hissediyor yine. Yeni bir bağ kurmanız için önemli bir başlık bu da arkadaşlar. Ve kendi kendine yeterlilik göstergesi de vermeniz gerekiyor. Evet şunu yapacağım, evet bunu yapacağım, şuraya gideceğim, buraya gideceğim gibi başlıklarda kendinizi karşı tarafa, kendinize yettiğiniz yönünde verilerle yansıtırsanız bir artı alıyorsunuz. Ama bu noktada ya ben bunları hallederim ama seninle halletmek ayrı keyifli oluyor derseniz yine arkadaşlar bu bağı güçlendirirsiniz ve tabii ki zarif mizah da kullanmalıyız arkadaşlar. Karşımızdakini gülümsetebilmemiz ve ya beni çok eğlendiriyorsun, halbuki <laughs> espriyi siz yapıyorsunuz, o da eşlik ediyor. Ya beni çok mutlu ediyorsun diyebilmeniz yine kıymetli arkadaşlar. Seninle çok eğleniyorum ben. Umarım bu da kalır aklınızda ve gizem tabii ki. Gizem önemli. Her şeyi bir anda açarsanız hızlı bir şekilde içinizi açmanız arkadaşlar doğru olmuyor. Ne yapacaksınız peki? Karşı tarafa güven de vermek istiyorsunuz. Bu noktada ya bunun için Doğru zamanı bekleyelim deyin bazı başlıklarla ilgili. Tamam, onun düşünmesini, o konuyla ilgili biraz takıntı yapmasını, işte zamana yayarsanız o zaman içerisinde zaten bazı hani aktiviteler, bazı konuşmalar, bazı davranışlar aranızdaki bağı güçlendirmeye başlıyor. Gizem de oluştuğu noktada kişi arkadaşlar doğru zamanı bekleyelim dediğinizde bekliyor ve kurmaya da devam ediyor kendi içerisinde. Lütfen her şeyi bir anda içinizi açıp anlatmayın. Gizemli olmayı da ihmal etmeyin diyorum arkadaşlar. Ve ihtiyaçlarını giderme kancası da yine çok önemli. Tamam, kendi başına bir şeyler yapıyor olabilir ama hep insan insana muhtaç bir canlı diyoruz ya. O noktalarda peki hani bir şeyler yapmaya çalıştığında ya bu konuyla ilgili senin için ne yapabilirim? Senin için yapabileceğim bir şey var mı diye hevesli olun, istekli olun, çaba gösteren taraf olun. Bu da yine ihtiyaçlarını giderme konusunda ona yardımcı olduğunu hissettiğinde, bakın hissettiğinde kişiler için ciddi bir karşılığınız oluyor. Bunu da unutmayın lütfen arkadaşlar. İlgiyi azaltma bölümüyle ilgili de sürekli stabil şekilde aynı oranda aynı şeyleri yaparak arkadaşlar monotonlaştırmayın ilişkinizi. Duygu durumlarını indirip çıkartmak bu anlamda önemli. Ne yapıyoruz? İlgi azaltmaları yapıyoruz. Bugün çok iyiyiz. Ertesi gün biraz aşağı doğru ilgimizi indiriyoruz. Bunu da eklerseniz <laughs> başlıklar arasında kullanırsanız iyi olur. Ve çelişki kancası. Ya ben seni aslında çok cesur buluyorum ama zaman zaman da çekimser buluyorum aslında. Ya sen çok güçlüsün, güzel saklıyorsun üzüntülerini, gülümsemenle gibi. Böyle olumlu ve olumsuz gibi, bakın çok olumsuz değil ama çelişkiler uyandıracak, onu yine düşündürecek verileri yükleyin çelişki kancasıyla da arkadaşlar. Ve sonra iç çember kancası. Neymiş bu? Mesela çok özel bir durumunuzu ona anlatın. Ben bunu sadece sana anlattım deyin. İç çemberinize aldığınızı belirtin ki o da aynı şekilde o çembere sizi alma eğilimi göstersin. Bunu yalnızca sana söylüyorum. Bakın yakın hissettiriyor karşı tarafa, unutmayın, olur mu? Ve içsel onay kancası da atabilirsiniz yine. Ya senin kararların gerçekten etkileyici dediğinizde birine, ben iyiyim, ben zekiyim, ben akıllıyım, çok değerli hissediyor kendini. Onaylamayı da lütfen ihmal etmeyin karşı tarafı ve tekrar kancası da atabilirsiniz. Bir kelimeyi, bir davranışı tekrarlayın lütfen. Bu da karşı tarafın size bağlanmasını sağlıyor arkadaşlar. Umarım anlatabiliyorum ve zıtlık kancaları da atabilirsiniz. Nedir bu? Önce sıradan şeyler yaparsınız. Sonra bunu etkileyici bir hale dönüştüren başka şeyler yaparsınız. Yani bir jest yaptınız, sıradandı.
Sonraki jestiniz biraz iddialı, sonraki daha iddialı olabilir. O yüzden de zıtlı kancaları da atmayı ihmal etmeyin. Hep aynı tek düze gitmeyin. Olur mu arkadaşlar? Ve sonra size arkadaşlar karşı tarafın ufak ufak yardımlarda bulunmasını sağlayın. Bu da bağları güçlendiriyor. Kişiye kendini iyi hissettiriyor. Bakın ufak ufak diyorum, abartmıyoruz, tamam mı? Size yardımcı olmasını sağlayın lütfen. Ve unutmayın arkadaşlar, insanlar bir şeyi kazanmaktan çok kaybetmekten korkuyorlar. Yani evet, şimdi sizi kaybetmekten korkmasını sağlamanız gerekiyor. Nasıl? Nasıl olacak? Bir fırsatsınız ve fırsatı kaçırmak istemeyecek noktaya onu getirmelisiniz. Yani sizi kaybetmekten korkmalı. Bunun için de onu iyi anlamalısınız. Güzel veriler sunmalısınız. Doğru kancaları zihnine atmalısınız ve böylelikle bu psikolojik kancalarla onu kendinize çekip bağlamalısınız arkadaşlar. Zihninde güzel bir yeriniz olmalı. Bir fırsatı kaybetmek istemeyecek hale getirmelisiniz. Ona kendini çok iyi hissettirmelisiniz. Unutmayın. Anlaştık umarım. Hem fiziksel hem de zihinsel bir fırsat olduğunuzu karşı tarafa verebilirseniz sizden gidemez. Size çok ama çok çekilir. Böyle bir başlangıçla başlatabilirsiniz bu kancaları ata ata arkadaşlar. Zaten sonra size bağlanıyor, kalıyor kişiler ve onda iyi bir yeriniz oluyor. Sizi kaybetmekten çok korkuyor. Tamam. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, ne dedik? Psikolojik kancalarla onu kendinize bağlayın, etkileyin. Hayatınızda olmasını istediğiniz insanı hayatınıza alın. Şimdiden mutluluklar diliyorum. Bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.